Ne bu?
Onur avradını.
Body yiyorum kanka, body yiyorum. Parfüm kit var mı?
Oy. Ya çok da oyun değil lan bu. Flick atmak işte yani bu. Valorant'ta yapınca bu güzel oluyor.
Evet.
Burada yapınca çok ne bileyim beni.
Parfüm kit var mı?
Tamam. Güzel.
Oy. Oy.
<laughs> Sete bakar mısın? Ya, ne kadar iğrenç bir set ya. Ne kadar bir, bir set ne kadar iğrenç olabilir ya. Yemin ediyorum bir iğrenç. Bu kadar mı iğrenç olabilir ya bu set?
Daha ne olsun?
Daha ne olsun? Daha ne olsun? Bunda ne var? Kaç zaman izlemiyorum bunu. Sasuke intikamını alıp sürüm atıyor. Dur. Ay.
Kurban kim acaba?
Kaç kaç sen kaç.
Ya, ben anlamadığım bir şey var. Bu e, herkes bizde. Bizim e-sporcular da böyle geliyor. Bu setin giyme olayı ne? Abi üç bin doksan hayırlı olsun, eskisine bana verirsin artık. Hikayeyi o kadar bir izlemediğin ne kadar alakasız bir adamsın. üç bin seksen Ti bu bir. İkincisi çip P C yapmam gerekiyor. Çip P C için ee, yeni bir kasa düzenine geçiliyor. iki yüz, iki yüz on bin T L yurt dışına altı bin dolara çıkmış. Kaç basıyor bu? Oğlum Citroen'in de hiçbir arabası iyi değil ki amk. Yemin ediyorum hiçbir arabası da iyi değil. Bilmiyorum. Yani.
O kırmızı beyaz yere şey U S B mi takıyorlar?
Nasıl yani kırmızı beyaz yere U S B mi takıyorlar?
Bu kapısının olduğu yer U S B girişi gibi değil mi?
Aynen, bu neymiş lan böyle?
He, aynen Type-C girişli araba aynen.
Citroen Ami. Amy sekiz. Doğan Kabak çekmiş oğlum bunu üç ay önce. Dünya...
Yeni piyasaya, Türkiye'de satışa yeni sunuldu.
Evet.
Bir şey lazım bana.
Yumrukluyor, yumrukluyor. Deli var, vurursun bak. Hadi boş ver. Tamam. Salaklar, salaklar.
Lan ne salak, birbirini yumrukluyorlar anasını satayım.
Bekle, bekle, bekle. Yemin ederim.
Durdu.
On tavala, on tavala, tavala onu.
Titredi, titredi. Bir daha mı bulacak bunları?
Son bir nerede?
O titreme modu girdi bak.
Ne hangi taraf? Gördüm. Kaç kişi kaldım abi? Bitti yatma. Sürüm at, sürüm at, sürüm at. Lan bitmemiş. Ha bitti.
Bitti.
Ah be Hulusi abi. P'de Hulusi abimiz oldu.
Keşke ya.
Duymamış olma ihtimalleri oldukça yüksek. Şimdi bomba hasar verecek mi?
Kimse fark fark acımıyor.
Ama hayır, birazcık geriye doğru çektiğini görüyoruz buradan. Rip Seven rakiplerini karşılamak istiyor.
Nasıl buraya aldı lan bu?
Oha!
Aa, ben bu sahneyi bilmiyorum niye? Oğlum. Aa, Avrupa'nın en iyi takımını dövdü şu an Rip. Demek ki biz artık
Oo.
O zaman Rip Avrupa'nın en iyi oyuncusu.
Elon Musk... Hayır, Elon Musk'la konuşacağız.
O zaman Avrupa'nın en iyi takımı mı olduk şimdi?
Artık uzaya, Evrenin en iyi oyuncusu oldu şu an.
Ve Rip Seven. Adeta burada Fireflux'ın.
Ben, ben gördüm birileri edit yapmış ama <laughs> Fireflux onu söyledikçe arkasına bizim yumrukları tavaladığım sadece koyuyorlar. <laughs> Ama bu fight'ı nasıl almış lan burada?
Hasar verecek mi ama hayır birazcık.
Arkadan birileri mi vuruyor bunlara? Şu bir, bir tanesi can anlamsız yaralanıyor.
Buradan Rip Seven rakiplerini karşılamak istiyor.
Aynen aynen.
Solda hasar almış.
Soldan biri vurmuş. Vurmasaymış. Dalma şansı varmış. Güzel güzel Sylas güzel.
Adeta burada Fireflux'ın ümitlerini Erangel'in yeşilliklerini gömüyor ve takımı adına altın değerinde iki puanı hanesine yazdırıyor.
Başlasın artık şu P M P L ya.
Gelmeniz lazım.
Gel tam sıkıntı yok. Sen beni kapat, ben seni support, tamam mı?
Geç Galatasaray tava attı. Sylas Solkay'la keçi tava atıyor. Nereden onu sahne?
Mavi ben kaçtım.
<laughs>
Oy çok güzel sahne ha.
Nerede o, var mı onun iki?
Bir dakika bakıyorum hemen.
Dostunu sata Sasuke.
Mutlaka vardır.
Ya Sasuke.
Ya Sasuke yapma bunu ya. Saport kal diyor.
Oğlum vuramazdık lan zaten.
S G kesitlerde var.
Abicim yok ya, risk atmadım. Kusura bakma abi.
Geliyor üç video sonra geliyor.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bak. Bu Sasuke bize takıl takıl böyle oldu ha. Yemin ediyorum size. Aa harbi hain ya. Bak. Bak <laughs> sen beni support, ben seni support diyor. Ulan ki bu mavi mi? Vay kıyamam anasını satayım ya. Bak ne ya masumca söylüyor.
Sen beni support, ben seni support, tamam
Bak. <laughs> Bir de üstüne bak direkt.
Mavi ben kaçtım.
Son.
Seni koruyacağım mavi.
Mavi şimdi sövüyor.
Ya Sasuke yapma bunu ya. Saport kal diyor.
Oğlum vuramazdık lan zaten.
Nasıl mutlu.
Neyi vuramıyor Sasuke, bir baygın ver kaldı.
Abicim yok ya, risk atmadım. Kusura bakma abi.
Bu çocuk da var ya P U B G oynanmaz ya. Yemin ediyorum üstüne, üstüne root yapıyor.
Arada böyle bir satışı oluyor böyle anlık.
Abi
Kanka bununla oynanmaz. Bununla oynanmaz. Var ya, harbi bununla oynanmaz. Sasuke'li scrim girilir abi. Rank oynanmaz. Çünkü Sasuke öyle bir tip ki bak çok iyi oynuyor. Gerçekten bu arada Sasuke'nin elleri yanıyor. Yemin ediyorum size. İzliyorum ben gündüzleri falan yayınlarda. Ee, ama şey sıkıntısı var çocukta. Ee, rank kasıyor ya, bir eksi yiyebilecek muhabbeti olduğu için çok geriye atıyor kendisini. Hemen bir kaçma yolu düzenleniyor falan. Hemen giderim adamımı kaldırırım işte birisi gitsin falan. Bu sefer de tam oyun oynayamıyor. Ama harbi eli yanıyor. Scrim'de gördüğünüz içinden geçiyordu <laughs> Ne anlarsın lan sen?
Sen ne anlarsın?
Haline geleceği görüp ne konuşuyor?
Bana red zone düşecek adam gelecek. Al al ben ne dedim? Ben ne dedim? İleriyi gören Alina mısın be? He? İleriyi gören Alina mısın be?
Nereye nokta koyup nereye virgül koyacağımı.
Ananı satayım.
Al işte.
Oy.
Sen biliyor musun Sasuke? Hayatında kaç kere nokta koydun lan?
Onlar, Onlar virgülü koyar, biz noktayı koyarız.
<laughs>
Reis.
Enayi herif. Ne alakası var öğrenmekle?
Saatini görüyor zaten o yani deadline oo, bir tava daha mı? Uf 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 geç. Oldu mu? <laughs> Falan diyormuşum şimdi. Tabii ki de oldu. Ee, bunu seviyorum zaten. Yakın arkadaş olan oyuncuların falan böyle aralarındaki muhabbetleri, o tava skorlarını görmek beni heyecanlandırıyor. Solkay bakalım bir diğer arkadaşı Sylas'a bir hasar verebilecek.
<laughs>
Sylas! Sylas! Çok iyi bir performans. Bizim oyuncuyu <laughs> yani bizim oyuncuyu tavalarsanız ben sizi yumruklarım diyor hatta.
Tepi.
Allah aşkına keşke. Ya oğlum Aşk ve Savaş edit keşke şunu koysaymış ya. Va yemin ediyorum video izlemesi artarmış.
Deadline oo, bir tava daha mı? Uf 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 geç. Oldu mu? Falan diyormuşum şimdi. Tabii ki de oldu.
Bunlar ama çok disrespect oynamışlar direkt böyle Sylas'ın üzerine.
ee, Arkadaş olan oyuncuların falan.
Ha Solkay tam timer hatası olmuş. Solkay'ın direkt çıkmaması lazımmış burada.
Diğer arkadaşı Sylas'a bir hasar verebilecek mi? Yüzde kadar düşürmüş olsa da yeterli olmayacak Sylas. Sylas. Çok iyi bir performans. Bizim
Aynen sunucu biraz sessiz konuşuyor, anlamadım.
Tavalarsanız ben de sizi
Evet tam ben onu diyecektim.
İçeriden herhalde tava atıyorlar.
Komşular rahatsız şey geldi herhalde.
Molotof attı.
Ay ay.
Ne yaşanıyor burada ya şu an?
Yalnız Fero abi de rankta sesi geldi bak.
He, ben de oradayım.
Fero abi. bırak.
Abi Bak çok hevesli. Yemin ediyorum bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Sasuke'yle rank maçları çok hevesli oluyor.
Peki abi Sasuke ile rank maç oynarken böyle bir şey olmuyor musun? Ee, böyle bir yük binmiyor mu üstüne? Ölebiliriz, eksilebilir.
Hayır. Şimdi ben çocuğu gaza getiriyorum ya orada. Bir Elodog oynuyor.
Evet.
Bir de öbür çocuklara bir kızıyor böyle. Hiç kaçmıyor, hep kafa atıyor. Hep kafa atıyor.
<laughs> Vallahi Allah. Bir, kim bekliyor peki adam kaldırma yerinde?
Birisini gönderiyoruz ya. Çoğunlukla Happy'yi gönderiyoruz.
<laughs> Zavallı hep abi. Ne yapsın lan çocuk?
Oy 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 deli kasıyor.
Orayı aldık aldık.
Bu sahne çok. Bak bak bak.
Oy oy oy. Oğlum bu nasıl kasma? Of.
Çok kasıyor, öldü öldü.
Can, bak nasıl nasıl <laughs> canı çok sıkıldı. Bak keçi böyle ufak ufak şeyleri de çok tilt edebiliyorsunuz ya.
Kaldık.
Yemin ediyorum baba. Hemen
Oy oy oy. Oğlum bu nasıl kasma? Of.
Çok kasıyor, öldü öldü. Ben de çok fena.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Dural abone olduğun için teşekkür ederim. Hoş geldin. Erdin abone kulübüne katıldığın için teşekkür ederim. Erdin.
Efendim.
Bak bak sesine baksana efendim.
Tamam görürseniz alırım fazla. Ne
Barış abi sürekli önüme kırıyordu beni.
Üç oldu arabalar.
Ya bu keç, Bu keç var ya çok.
Şey, çok iyi tilt oluyor.
Yemin ediyorum.
Oo.
Gerizekalı!
Hayatsız, hayatsız, nasıl hayatsız?
Oğlum o ne lan? Eski sevgilisi falan mı? Bunun başka, bunun başka bir açıklaması yok.
Hayır.
Aynen Türkçeyi unutması peki anlık.
Hayatsız, hayatsız, nasıl hayatsızsın sen?
Alina düşman abi.
Bakın. Kapatma ekranı. Şöyle şu an ekranı.
Deliba, Happy.
Öyle.
Bu mu yani şimdi?
Gel beni al.
Evet böyle şu
Oğlum nasıl oldu lan bu?
Neyi nasıl oldu?
Devam ete basayım mı?
Abi şurada şey oldu ya.
Ya
E, ona artı yirmi bir oyundan attı.
Oğlum o kadar değil.
Oyundayız halen artı yirmi bir verdi ona.
şey Olur, iptal olur. Bence kapat.
Nasıl yani?
Yani çocuğu oyundan attı gördüğün gibi. Bakalım ne girdi orada? Direktmen artı yirmi bir puan verdi çocuğu.
Birinci olmuş muydunuz?
Hayır daha orada ilk e, daha iki dakika bile olmadı oyuna gireli.
On onu.
Ama artı bir
Verdi mi peki, baktı baktın maç geçmişine?
Sonradan gir çık yaptı. Yine oyuna girdi. Sonra oyun bittikten sonra baktık vermemişti.
Aa, bu bize gelseydi. Bu bize gelseydi. Alihan ne yapardı biliyor musunuz?
Evet bu arada sağlam ekmek çıkardı bundan.
Bak. Şunu ekran kaydı bana bir yollayın. Şu seti bir giyelim biz. Biz bu seti bir giyelim. Olacak gibi değil arkadaşlar. Birazcık ekmek lazım ya. Birazcık. Halledilir.
Yalnız bu set sende yok, haberin olsun.
Nasıl bu set bende yok ya? Bak beni çok kızdırtıyorsunuz ha.
Bunu
Diğer YouTuber'lar gibi gidip ben de alacağım bir tane hesap. Olup olup bitecek.
Özel diktirdi mi?
Ne yaptı a**ayım ya? Tasarımcısı kim bunun ya?
Bunu...
Bak ben oyuna yakında P D P setine benim setim gelecek diyorum Ferah abicim. O da sende olmayacak. Senin hesabına sattıranı Neyse sana çok atar yapmayayım da zararlı çıkarız.
kazandı onu.
Turnuvada hangi Turnuvadan kazandı lan bunu?
ya?
Bilmiyorum. Bir yerden ne, ne diyorlardı ona?
Doğru Deli balın, deli balın, Deli balın yoksa yalanları mı?
savaşçı mı ölümcü? P U B G savaşçı, P U B G
Fero abim burada saf. Hangisi?
Ha bak o da olabilir.
Özel kurt seti mi? Bulat'ta var bu.
Var kardeşim, onlar bizde toplu paketi var.
Krev Shop'tan vardı, Krev şampiyonluğundan vardı.
Ha Krev şampiyonluğu, evet evet evet.
Bu arada geçtiğimiz Krev şampiyonluğu Octavianlar olmuş.
Ne? Lan oha!
Oyundan
Oha!
Bu ne be?
Lobiye döndü.
Evet.
Evet oyundan çıktı.
Gir çık yap. Gir çık yap.
Kurban be.
Nazlı ya.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. Ne taşşaklı adam ya. Lan kurban be. Bak.
Nazlı ya.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. Ne taşşaklı adam ya.
Silahına. Bir dört x'in var mı? Göster bana.
Bunları izledik değil mi?
Geçen TikTok'ta gördüm ben bunu, yemem.
İnternetin amına koyacağım.
Yok yok ben Dör...
bunu izlemedim.
Bunları izlemedik.
Abi. Bunu oynay oynayamıyorum ben o kadar. Teşekkür.
Vural teşekkür ederim abone olduğun için. Murat Altı. Oğlum müzik çok iyi değil mi?
Dark Seven'da Kezers'ın killini çekiyor. Aha Sylas sollusu bombayla patladı. Nasıl patlıyor aynı bombaya?
Ay.
Kim işte kimin bombasına gitti?
Sylas var ya red zone yaptı orayı. Red zone.
Oo.
Ne demek kral
Adam
bombayla bir vs üç attı anasını satayım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Allah Kur'an çarpsın bak Naruto'ya da sor oyundan atardı beni her gün her gün her gün. Her maç her maç böyle her maç oyundan atardı.
Her gün, her
E, kasmazdı ama oyundan atardı.
Her gün oyundan atıyormuş abi.
Skop almazdım ben. Skop açınca oyundan atıyordu.
<laughs> Vay be.
Allah Kur'an çarpsın hatırlıyorum bak. Böyle altı x alınca gidiyordum şey veriyordum Naruto'ya. Ah ah.
Ah ulan.
Ulan. Sonra A otuza geçtim. A otuz o bir tık daha iyiydi. Ama otuz F P S veriyordu.
Eee.
Aga be. Ay gidip direkt tabletten başlamadık arkadaşlar. Öyle düşünen salaklar var.
Botların parası bitti galiba ya. Anlamadım nasıl oldu o. Bir anda seri düştü çünkü.
Itachi mi?
Mantıksız.
Itachi'nin kardeşi herhalde. <laughs> Bizim I P'nin kardeşi herhalde Itachi.
Söyleyemiyor. Naruto Sasuke diyemiyor bir türlü. Ne?
Nasıl
Attı mı?
Lan?
Hayır. Nasıl vurdu?
Bu hile değil bence.
F P S farkı bence.
F P S, F P S farkı da değil.
Sağlam bir-
Bu pink pink yüz pink oynuyor bak.
Evet. Sağlam bir ping bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Arap sunucusuna katılmakla alakalı bir şey ya. Oğlum ne zaman düzelecek bu? Ne zaman T R serveri giriyor ya? F P S değil abi bu ping.
Bu ping farkı.
Attı mı?
Sana abi.
Hayır. Nasıl vurdu?
Sunucuyla alakalı bir şey bu.
Bakıyorum dur yayında.
Oha.
Hile değil Türk Telekom.
Aga be.
Oha.
Abi biz bu taktiği Wolf'unda yapıyorduk.
Kafama bir tane attı.
Çi çekiyorduk adam duvarın arkasına vuruyordu.
Bu arada.
Vallahi mi? Bulat bilir.
Aa bu çocuk hile.
Bulat bilir ya.
Kase canı al. Kase o canı çek. Çok iyi burada bak bak. Kase'nin haberleri yok.
Abi çok iyi bu.
Kase'nin haberleri yok. Çok güzel Kase. Çok güzel. Çok güzel. Hadi devam et. Kairos da düşürdü. Zvok düşürdü. Hadi. Hadi. İstediği kadar kim yılan bulan desin bu çocuğa. Şuradaki yart ikisini alması farklı bir dava ya.
Dikkatli dikkatli canı bir. Bir canı var.
Üçünü alması farklı bir dava. İlkinden sonra infosu var ki.
Ya ikinciyi de alır. Orada adam tam dönsün aldı ama diğer ikisi çok zor pozisyon.
Bebek gibi
Aynen aynen.
Üstten geliyor adamlar.
Güzel ortaya almışlar.
Bu arada.
Çok güzel ortaya almışlar derken Kase Solkay'ı da oradan düşürdü galiba. Yoksa Solkay'ı başkası mı düşürdü derken. Ya Solkay'ı düşürdü ama ya şu an basacaklar ya basamayacaklar. Lats'ın elinde çok sağlam bir bomba var. Sıkıntı çıkarır o.
Aha geldi
Sıkıntı çıkarır derken ay!
Hayda.
Seviyorum bu şey böyle anlaşmasını.
Onlar da.
Güzel vurdu.
Siktir lan Sylas ifşalandı. Sylas.
Bu çok iyiydi ya.
Var ya.
Oha.
Kardeş.
Bu var ya.
<laughs> Ya şurada çok anla ki gitti. Bak bu çocuk, bu çocuk burada o duvar, o taşının ya tahmin edemedi, tahmin edemedi. Şu vuruş ne oğlum? Bak bak bak. Zıplıyor abi de bak. Havada zıplıyor. Eğim tilt şu an. Tamam mı? Eğim kaçtı üstünden. Şuna bak. Direkt oturuyor.
Çok zor bir şey şu ya.
Şurada sadece o canı basmakla bir hata yaptı ya. Ya biraz daha ileri koşup can basması lazımdı.
Ay ananı avradını.
Ha bomba atmış lan. Ondan ölmüş bu salak. Bomba atmış.
Evet.
Bak şimdi fark ettim.
Bir bomba
Biz o gün izlemedik.
Kanka.
Bak şurada bir bomba var.
Korkudan vuramadı kudur.
Ay ananı avradını.
Bombayı atmış. Can bassaymış. Ben de diyorum niye can yetişmedi? Demek ki o görmediğimiz olay bu. Lan ben hadi fark etmedim. Chat siz nasıl fark etmediniz lan?
Kanka. Çok sıkıntı vallahi geliyor da.
İşte, aa, tamam çok güzel. Canı bastırtmadı. Ne diyorsun lan Sylas? Hadi lan Sylas.
Bu da çok bebek gibi oynadı ya.
Hadi lan. Onu da.
Nasıl bir oynayış ya?
Ben bekliyorum şu P M'ye bir gelsin. Allah aşkına gelsin ya. Bak bu çocuklar var ya. Şu interneti evi de hallet. Bitti o.
Helal lan.
Bitti. Ondan sonra her şey bitecek.
Bakıyorum.
Şuna bak.
O ne?
Geleyim sana. Geleyim mi gelmeyeyim mi?
Bak gene elim ayağım titreyecek şimdi. İlyas, İlyas sana geçen gün ettiğim küfürleri tazelemek isterdim ama vallahi bugün aile yayını ya.
Tamam güzel. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Bir can basayım ben. Okey.
Aha.
Ya şurada ben nasıl düşüyorum Allah aşkına ya.
O nasıl bir range cidden ya?
Why you? Why you boom be? O ölmeyin lan üç number number three. Hey! Lan give me give me liyakat. Give me liyakat.
Araplarla oynamak sarıyor da.
Ay! Abi burada ikisi nasıl yani?
Şu adam mesela nasıl ölmüyor? Ölüyor muydu o da?
Bum.
Bak.
Yo ölmüyordu.
Cana bomba daha nerede patlayabilir ya?
Bir şey diyeyim mi? Efsane hareket.
Lan.
Vallahi efsaneydi.
Lan.
Adamın TikTok'u yok la, kapanmış. Oğlum kapanmadı büyük ihtimalle.
Lan beni niye dondurdun?
P U B G artık şey yapabiliyor, banlayabiliyor.
Bağırma milleti çek, ben çekiyorum kışma biraz bana.
Bizimkileri
Patlatsana beni sen de salak gibi. Elpisin sen malsın.
<laughs> Ya.
Kırılır el.
Girin oradan. Seri gir gir gir.
Aldım Spike'ı, geri kaçalım mı?
Kaç, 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 Kaç.
Sen uçtun oraya.
Üç.
Helal.
Hani lan bu ulti kullanırken bok gibi oynuyordu.
Direkt ucuna koy.
Bir düşman kaldı.
Yaptım.
O da orada.
Karşısı da galiba şey ya. Bayağı lig. Rasyan Selo.
Ne oldu?
Evet. Evet. Japon.
Bak bir de küfür ediyor bak bak.
Şimdi hadi.
Halledeceğiz.
Evet, köprü dolu. Arçon.
<laughs> Bu çok iyi.
Öndeki arabayı alıp gitmedim. Dur Sasuke'yi bir yollayalım Sasuke'yi. Sasuke sen git bu arabayla. Hadi sen git.
Ah ulan.
Ah
Ah ulan.
Ah ulan. Ah ulan. Ah ulan.
Abi ölmesem bile kendimi öldürürüm ben burada, yok.
Ya oğlum çok tatlı söylemiyor bu şurada ya. Arabayı alıp gitmedim. Durun Sasuke'yi bir yollayalım Sasuke'yi. Sasuke sen git bu arabayla. Hadi sen git.
Ah ulan.
Ah ulan.
Ah ulan. Yemin ediyorum.